Merhaba hanımlar, bugün ben Biyonik Deli. Bugün sizlerle yepyeni bir barbunya tarifiyle daha karşınızdayım. İşte gördüğünüz gibi domatesli, biberli, renkli barbunyamı sizlerle paylaşmak istiyorum. Paylaştığım bu barbunyamın domatesleri özenle seçilmiş köy domatesi, biberleri de özenle topladığım bahçe balkon biberlerimdir. O kadar güzel domatesli biberler ki barbunyaya ayrı bir tat katmışlardır hanımlar. Bunun tarifini aşağıda sizlerle tabii ki de paylaşmayacağım. Çünkü sizin bu kadar güzel barbunya yemenizi istemiyorum. Siz yemeyin. Yerseniz kilo alırsınız, dana gibi olursunuz. O yüzden hanımlar siz yemeyeceksiniz. Sadece ben yiyeceğim.
Olbile'ye teşekkür ediyoruz. Benim yerime seslendirdi barbunya ve fa- taze fasulye yemeğimi. Siz yapamazsınız. Ne tarifi istiyorsunuz? Paçozlar! Kadınlık öğrenin. Mis gibi. Şuna bak. Anne ben Emine Beder oldum. Şöyle yapalım da soğusun. Teşekkür ediyorum anneciğim.
Rica ederim.